Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bakın bugün 3 farklı mekan gezeceğiz. 3 farklı yerde ayrı ayrı et döner yiyeceğiz. İlk durağımız Altın Sanayi'de. Ali abinin yanına geldik. Burada hakiki bir et döner yiyeceğiz. Harika bir et döner yiyeceğiz. Ondan sonra farklı lezzet duraklarına geçeceğiz. 3 ayrı mekan gezeceğiz. Hadi bakalım şimdi ilk lezzet durağımızda videoya başlıyoruz. Fazıl Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz Emre abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür iyi Emre abi.
Allah daha iyi günler göstersem, daha da iyisi olsun.
Allah razı olsun abi.
Şimdi abi ben senin o güzel ellerinden bir dürüm istiyorum, döner istiyorum.
Hemen abi yapayım.
Şimdi hakiki et döner oldu şuradan belli değil mi abi? Bak şu renginden belli bak.
Aynen abi, %100 yaprak.
Şöyle %100 yaprak, aralarında gördüğüm kuyruk yağı.
Aynen.
Peki dananın hangi kısmını kullanıyoruz abi?
Bu tarafını kullanıyoruz abi.
Kuzu yok değil mi içinde?
Yok, kesinlikle.
Hı hı. O zaman başlayabiliriz abi. Senin o güzel ellerinden bir dürüm istiyorum ben.
Hemen abi.
Şöyle geçeyim. Lavaş ekmeklerimizi çıkartalım.
Hemen abi, sıcak sıcak böyle. Kendimiz yapıyoruz lavaşları.
O lavaş da kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel. Şöyle tek dürümün için olsun benim.
Tamam Emre abi.
Fazıl abi, saat kaçta geliyorsun? Kaça kadar sürüyor?
Sabah 9'da geliyoruz.
Hı.
Öğlen 3'e kadar yetişen dönerimizi yiyor.
Öğlen 3'e kadar sürüyor. 3'ten sonra bir şey bulamazsın.
Aynen, hiçbir şey bulamaz.
Hı hı. Güzelce hemen ekmeği de orada ısıttım. Ortalama kaç gram giriyor abi?
Abi yarım dürüme 70'er gram koyuyoruz.
Hı hı.
Standart. 3 parçalara 120 gram.
Ya 3 parça olduğu zaman fark ediyor.
Aynen, çift dürüm.
Peki tek dürümün şu anda fiyatı ne kadar abi?
Dürümün şu an tek fiyatı 40 TL'den başlıyor.
40 TL'den başlıyor.
Yarım dürüm 40 TL.
Buçuk olursa
Buçuk olursa 70 TL'den başlıyor efendim.
güzel.
Dürüm için şu an.
Hı hı. Her gün her şeyin fiyatı artıyor abi.
Aynen.
Malum yani. Allah esnafımıza yardım etsin.
Soğan ister misiniz?
Olsun olsun olsun. Onlardan da olsun abi. Hemen soğanı da ekledin.
Yeterli mi?
Yeterli.
Domates.
Domates 2 dilim olsa yeter.
Tamam efendim. Emre abi.
Olay bu mudur abi? Fazıl abi teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun Emre abi.
Arkadaşlar sağ olsun Fazıl kendi eliyle döner hazırladı. Şimdi tek dürüm söyledik biz. Şu şekilde. Müsaadenizle. Mis gibi. Oh. Aşkım benim. Bunlar var ya aşk aşk. Bismillah. Neredeyiz? Buranın açık adresini de söyleyeyim arkadaşlar. Altın Sanayi girdiniz. Hemen A kapı var burada. Bakın A kapı. A kapının 100 metre geçtikten sonra 100 metre ilerisinde dönerci Ali abi gelip bulabilirsiniz. Bulamazsanız bile kardeş Fazıl var. Oraya da gelip bu güzel dönerden yemek şansınız var. Altın Sanayi'ye girdiniz. A kapısına geçtikten 100 metre sonra hemen ileride. Arkadaşlar buranın dönerine diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten bak bu benim gelişim, ikinci gelişim oluyor. Ama döner harika abi. Şöyle müsaadenizle bir ısırık daha alacağım.
Et harika. Birincisi koku yok. İkincisi terbiye olduğu gibi içine çekmiş abi. Yani mis gibi döner yiyorsunuz abi, mis gibi. Şimdi burası da böyle tamam arkadaşlar. Burayı da bitirelim. İkinci lezzet durağımıza görüşürüz. Hadi bakalım, sağlıkla kalın. Arkadaşlar şimdiki ikinci durağımız Buca Yanı Kahvelerde bulunan, Dumlupınar'da bulunan İsmail amca yanına geldik. Burada da güzel bir kıyma döner yiyeceğiz. Bu ikinci durağımız oluyor. Burada güzel bir kıyma döner yiyeceğiz. İsmail amca kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Vallahi gördüğünüz gibi uğraşıp <laughs> ne olur.
Uğraşıp gidiyorsun. Kasapçılıktan dönerciliğe.
Yapacak bir şey yok. Hayat böyle.
Allah kolaylık versin.
Abi.
İsmail amca kaçta açıyorsun? Kaça kadar sürüyor?
Daha da ben 8'de geliyorum da saat 11'de döner işi oluyor.
Hı hı. Kaça kadar devam ediyor?
2'ye kadar, 2.30'a kadar, 1.30'a kadar belli olmuyor.
Peki o güzel ellerinden bana da bir döner yapar mısın? Bir yarım ekmek alayım ben de. İsmail amca burası Yanı Kahveler diye mi geçiyor, Dumlupınar diye mi geçiyor?
Yanık kahveler. Ama Şaban Dumlupınar mı geçiyor?
Dumlupınar Mahallesi. Dumlupınar Mahallesi.
Dumlupınar Mahallesi diye de geçiyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yanı kahveler mevki.
Evet. İsmail amca fiyatlar ne oldu şu anda? Yarım ekmek dönerin fiyatı ne kadar?
35 yavrum.
Şu anda 35 lira.
İşte devamlı zam geliyor ete.
Evet. Geldiği sürece sen de zam yapmak zorunda kalıyorsun.
Biz yapacağız artık, yapacak bir şey yok.
Aynen. Odun ateşinde pişiriyorsun.
Tabii.
Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Odun ateşinde. İsmail amcam kıyma döner. Şöyle. Odun ateşinde yapmak da zordur yani.
Sağ ol. Valla buradan atıyoruz.
Bitince buradan atıyorsun hemen. Evet.
Yani soba yakar gibi, fırın yakar gibi yakıyoruz.
Aynen. Tabelası olmayan dönerci ya İsmail amcam. Seni bilen biliyor zaten.
Vallahi 20 seneden beri bir tabela asmadık buraya.
<laughs> Tabela asmadın ha. <laughs>
Fırsat bulamadık tabela asalım yani.
Olsun, seni bilen biliyor. Biz nasıl gelip buluyoruz?
Geliyorlar sağ olsun.
Yani.
İsmail amca, o senin ekmeği ısıtan o da odun ateşinde değil mi?
Yok. Onu tüplü yaptım şimdi.
Tüplü mü yaptın şimdi?
Tüplü yaptım. Çok sıcak oldu çünkü yazın.
Hı hı.
Hem burada ateş yanıyor. Burada da ateş odun yanıyor. Mahvetti bizi.
Evet.
Ama kış geldi mi onu kullanacağız tekrar.
Kış geldi mi oduna devam.
Bunu tüp yaptım yine. İçine bir tane radyo koydum. Öbürü 25 günde bitiyordu. Bu şimdi gidiyor 2 ay, 2,5 ay.
Evet.
Ne atayım buna?
Soğan, domates. Marul istemiyorum. Soğan ve domates. Yeterli. İki dilim oldum yeter. Heh, tamamdır İsmail amcam.
Acı tuz.
Olsun. İsmail amcam ellerine kollarına sağlık. Teşekkür ettim. Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şöyle İsmail amcanın o güzel ellerinden dönerimiz hazır. İsmail amca ne kadar demiştik fiyat? Şu anda yarım ekmek.
Şu anda 35 lira ya.
Şu anda 35 lira arkadaşlar fiyatı.
Ama zam geldikçe de yapmak zorunda kalıyoruz.
Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım kurtarmıyorsa? Müsaadenizle.
Yok, masraflar ağır. Ya elektrik parası geliyordu 500 lira geçen ay. Bu ay geldi 770.
Abi ayran alabilir miyim?
Vallahi nereye varacak bilmiyoruz yani. Bu nasıl gidecek bu işler böyle?
Arkadaşlar burada da İsmail amca kıyma döner yapıyor kendisi. Buca Yanık Abiler Dumlupınar diye geçiyor burası.
Fatura erken geldi.
Dumlupınar'da tabelası olmayan dönerci.
O dedi elektrik parası gelmiş dedi, ödeyeyim mi?
Kime sorarsanız sorun zaten gösterir.
Öde dedim onu.
Eyvallah abi.
Kaç para? 700.
Kime sorarsanız sorun zaten gösterir.
745.
İşte. Esnaf zor durumda. Allah yardımcılar olsun. Elektrik evet almış başını gidiyor zaten.
Görürken kilosu 130 lira.
Her şeye zam geliyor.
Ve biz burada her an zam yapamıyoruz.
Tabii. Bir de öğrenci kısmı çok fazla.
Tabii öğrenci de var burada bizim. Yani biraz haliyle pahalı geliyor çocuklara.
Arkadaşlar İsmail amcanın dönerine diyecek hiçbir şey yok. Mis gibi. Dönerin eti kıyması olmaz. Ben bu görüşteyim. İkisi de mükemmel oluyor. Hele odun ateşinde olduğu zaman çok farklı oluyor. Burası da ikinci durağımızdı. Şimdi başka mekana daha gideceğiz. Üçüncü durağımız son durağımız olacak. Burası da böyle fiyat da 35 lira, onu da söyledik. Üçüncü durağımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şimdiki durağımız ise Ara Döner. Buca Kasaplar Meydanı'nın tam karşısında bulunan Ara Döner'e geldik. Burada da güzel bir et döner yiyeceğiz. Buranın da et dönerini çok beğeniyorum ben. Burada da güzel bir lezzet patlaması yapacağız. Akın Usta kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Ben diyeyim abi, çok şükür. Abi et dönerini yemeye geldim.
Hoş geldiniz.
Şimdi hoş bulduk. Başlamadan önce biraz bahsedelim. Etin neresini kullanıyoruz? Dana eti mi, kuzu eti mi?
Dana, kuzu karışık.
Dana kuzu karışık.
Evet.
Hı hı.
Dananın but, kaburga yerlerinden kullanıyoruz.
Hı hı.
Lezzetli, en lezzetli yerlerinden.
Hı hı.
Kuzunun da döşünden kullanıyoruz.
Peki sabah kaçta açıyorsun? Kaça kadar sürüyor abi?
10.30'da açıyorum döneri.
Hı hı.
Saat akşam 7'de bitiyor. 7'ye kalmadığı günler çok oluyor.
Hı hı.
Ama 7'de bitiyor dönerim.
O güzel ellerinden bir keselim, izleyenlerimize gösterelim. Ondan sonra bana da güzel bir yarım ekmek yaparsa sevinirim. İşte arkadaşlar hakiki et döner. İçine gördüklerimiz en son kuyruk yağı değil mi?
Yok, bunlar döş. Kuyruk yağı yok.
Kuyruk yağı yok mu bunda?
Yok.
Şu gördüklerimiz döş mü oluyor?
Döş.
Hı hı. Kuyruk yağı kullanmıyorsun.
Kuyruk yağı kullanmıyoruz. Döşün kendi yağını açıyoruz.
Evet. Şu anda bir yarım ekmek fiyatı veyahut da dürümün fiyatı ne kadar Akın Usta?
Yarım ekmek biz 110 gram veriyoruz.
Evet.
40 lira.
40 lira.
Evet, dürüm, çift dürüm, tek dürüm fark etmez. O da 40 lira.
Hepsi aynı diyorsun. O da güzel.
İçi 110 gram.
İçi 110 gram oluyor.
Evet.
Hı hı. Şimdi ekmeği çıkardın. Yağ bol olsun. Oo. Yağsız olmaz bu değil mi abi? Yağ olacak.
Evet. Tabii canım, yani etin lezzetini veren yağdır.
Hemen plate attın. Yağdır değil mi? Hı hı.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burası da hemen Buca 3 Kasaplar Meydanı var. Şu arkadan göstereyim. Bakın burası Kasaplar Meydanı. Kasaplar Meydanı'nın tam karşısında, otoparkın tam karşısında Ara Döner.
Otoparkın tam karşısı. Böyle tartıyoruz dönerimizi.
He, tartarak bırakıyorsun.
Tabii.
Güzel bak o.
Biz kesinlikle kimsenin hakkını yiyelim.
Güzel.
Böyle 110, 111, 110 altında olmaz.
Hı hı.
Üstünde olur kesinlikle.
Güzel, güzel abi.
Ondan sonra geliyoruz.
Hemen burada başlıyorsun sermeye.
Orada sermeye başlıyor.
Ama gramajlı olması güzel oldu Akın abi. Hak geçmiyor.
Gramaj. Tabii. Yani şimdi diyorum ya yarım ekmek 40 lira.
Hı hı.
90 gram veriyorum 35 lira. O da var.
Evet. Tamam.
Şurada da listemiz var.
Dur onları da bir gösterelim.
30 gram 70 lira.
Onları da gösterelim. Şurada arkadaşlar fiyat listesi de bu şekilde.
Yani bizde her şey gramla.
Evet.
Böyle özel müşterilerimiz geldi mi? Şöyle biraz da torpil yapıyoruz.
Buna bir üç parça yaparız umarım abi gene.
Tamam. Bu son gelen torpil oldu.
Evet.
Hemen müşteriler de gelmeye başladı.
Bana torpil var mı ama aynı?
<laughs> O benden olsun ya.
Hazır bak çekime denk geldi valla.
Allah Allah. <laughs> O benden olsun.
Hoş geldiniz.
Şimdi Akın abi domates ve soğan istiyorum.
Evet, zaten domates soğan kullanıyorum. Başka bir şey yok bende.
Heh.
Yani yeşillik dönerin tadını alır.
Evet. Marul falan yakışmıyor abi.
Aynen, hiç yakışmaz dönere. Dönerin tadını alır yeşillik.
Ustam teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi et dönerimiz hazır. Buca Kasaplar Meydanı tam karşısındayız. Bu üçüncü mekanımız oluyor. İyi dönercilerden bahsediyorum. Şöyle müsaadenizle. Şöyle bir yakından gösterelim abi. Bakın içerisi dolu dolu. Zaten gramajla veriyor kendisi. Şöyle müsaadenizle bismillah. Şöyle yanında biberleri de geliyor. Bir de buz gibi bir ayran söyledim. Buca Kasaplar Meydanı'nın tam karşısındayız. Bu üçüncü mekanımız oluyor. Ve de buranın en büyük ayrıcalığı kıyma değil ve kuyruk yağı kullanmıyor.
Ben şeydeyim ya. Geleceğim, kahve yapacağım, bir muhabbet var.
Mis gibi et döner.
Bu jandarmalarla takılıyor ya.
Bak abi.
Kemalpaşa'da bir yer var.
Bak.
Onun konuşmasını yapıyoruz. Bağlayabilirsem komutanla ben işte ya.
İnşallah.
Müsaadenizle bir ısırık daha alayım.
Muhabbetlerini yapacağım. Pazar günü gelecek buraya, bir toplantısı vardı.
Misler gibi döner yiyorsunuz. 3 farklı mekana gittik. 3 farklı yerden bahsettik. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Benim beğendiğim ve gelip devamlı döner yediğim yerler. Yine videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Buraya gelmeyi de unutmayın. Döner sizde kalmayın. Görüşmek üzere.